İyi akşamlar. 6 Aralık Salı Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz, hoş gelmesine de hemen şunu söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi bildiğiniz gibi. Yani hava çok sıcak, hava çok gergin, sert rüzgarlar esiyor. Bütçe görüşmelerinin ikinci gününde Meclis Genel Kurulu'nda yine gerginlik yaşandı anlayacağınız. AK Parti ile İyi Parti milletvekilleri birbirine girdi. AK Partili Zafer Işık'ın yumruk atması sonucu kafası yarılan İyi Partili Hüseyin Örs yoğun bakıma kaldırıldı.
Bütçe görüşmelerinin ikinci gününde Meclis Genel Kurulu'nda yine gerginlik yaşandı. AK Parti ile İyi Parti milletvekilleri birbirine girdi. Yumruklaşma sırasında İyi Partili Hüseyin Örs'ün kafası açıldı. Kalbinde problem olduğu öğrenilen Örs yoğun bakımda tedavi altına alındı. Görüşmelerde ilk tartışma CHP ve AK Partili grup başkan vekilleri arasında yaşandı.
Sayın Bekir Bozdağ burada grup başkan vekilliği yaptı. Parlamenter sistemde siz grup başkan vekiliyken böyle ruhsuz bir bütçe gördünüz mü? Parlamenter sistemde parlamento bütçeye sahip çıkar.
O zaman şunu mu diyeyim? Şu an 130 tane CHP vekilinin 30'u burada. Diğerler nerede mi diyeyim ben de?
Söz sırası İyi Parti grubu adına İstanbul Milletvekili Ümit Beyaz'daydı. AK Parti sıralarından gelen itirazlara tepki gösterdi.
Ya var ya, çok boş konuşuyorsun. Gerçekten. Yani herkese biz burada ağzımızı açmıyoruz. Çok ayıp ya.
Sayın Beyaz.
Sen hiç konuşma lan.
Sayın Beyaz.
Sen hiç konuşma.
Sayın Beyaz, genel kurula lütfen. Buyurun.
Ya kardeşim önüne bak diyor adam ya.
Sayın Beyaz.
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen
Birleşti 10 dakika ara veriyorum.
İşte ne olduysa o anlarda oldu. Genel kurul bir anda karıştı. AK Parti ve İyi Partili vekiller birbirlerinin üzerine yürüdü. Divan Başkanlığı önünde arbede yaşandı. AK Partili Zafer Işık'la İyi Partili Hüseyin Örs arasında yaşanan kavgada yumruklar konuştu. O anlar kameralara işte böyle yansıdı. Elinde yüzük olduğu iddia edilen Işık sağ eliyle Örs'e vurduktan sonra dengesini kaybederek yere düştü. Kafasında açılma meydana gelen vekile ise ilk müdahale meclis revirinde yapıldı. Kalp spazmı geçiren Örs ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kalbinde pil olduğu öğrenilen İyi Partili vekil yoğun bakımda tedavi altına alındı. Mecliste dün gece de gergin bir atmosfer vardı.
Öyle Gazi Meclis falan filan bırakalım o ayakları. Gazi Meclis bellidir. Ne olduğu da bellidir.
Bu meclis gazi bir meclistir. 15 Temmuz'da hep beraber direnmiş bir meclistir. Bu meclisin gazavat ruhunu ayaklar altına almaya kimsenin hakkı yoktur, böyle bir şey olamaz.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'la Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay arasında fotoğraf tartışması yaşandı.
Siz Veysel Filiz denilen 100 kilo eroinle yakalanan kişiyle ilgili Telefon edip de serbest bırakın dediniz mi, demediniz mi?
Tutuklanmasıyla ilgili hiçbir makam, hiçbir mevki ve hiçbir şahsı aramam ve irtibat kurmam asla söz konusu olmamıştır.
Özkoç, Oktay'ın 100 kilo uyuşturucuyla yakalanan Brüksel Büyükelçiliği basın müşaviri Veysel Filiz'le birlikte fotoğrafını gösterince ortam gerildi.
Kamuya ve basına açık bir toplantıda, bir ortamda, yani kalabalıkta bir fotoğraf çektirmiş. Ya işte diyorum ya, kamuya ve basına açık olan bir yerde biri fotoğraf çektiriyor ve birisi size merhaba diyor. Ne öncesinde ne sonrasında tanırım.
Bu makamda çektirdiğiniz resim. Bu makamda çektirdiğiniz resim gibi daha 4 tane, 5 tane resminiz var.
Hükümet adına eleştirilere ise AK Parti Başkan Vekili Numan Kurtulmuş yanıt verdi. Hedefindeki isim CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Kılıçdaroğlu'na diyoruz ki madem Recep Tayyip Erdoğan'ın halkta karşılığı yoktur, buyurun er meydanına adaylığınızı ilan edin. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu'nun buradaki konuşması bir genel kurul bütçe konuşması değil, bir Cumhurbaşkanlığı adaylık konuşmasıydı.
Arkadaşlar, Sayın Grup Başkan Vekilleri. Böyle bir şey yok.
Bir başka
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Benzeri yok bunun. İçtüzüğe göre işlem yapacağım arkadaşlar. Çalışma düzenini bozmaktan işlem yapacağım.
arkadaşımız.
CHP'li Atilla Sertel'in küfürlü ifadelerinin ardından genel kurulda tansiyon bir kez daha yükseldi. Vekiller arasında kısa süreli yumruklaşma yaşandı.
İdare amirleri, oturuma 5 dakika ara veriyorum.
Tansiyonun düşmek bilmediği genel kurulda kameralara dikkat çeken bir görüntü de yansıdı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay kürsüdeydi. O anlarda CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay cep telefonunda poker oynuyordu.